Fenerbahçe'de bir sezon daha hayal kırıklığıyla biterken şampiyonluk hasreti on bir yıla çıktı. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu öncesi Sarı Lacivertliler futbolda yapılanmaya gitti. Sportif direktör Mario Branco ile yollar ayrılırken Okan Özkan futbol koordinatörü, Devin Özek ise futbol direktörlüğü görevine getirildi. İki isim de futbolla ilgili operasyonlarda destek olacak. Teknik direktör Jose Mourinho ise Başkan Ali Koç'a bağlı olarak çalışacak. Fenerbahçe taraftarları kulüpteki yeni futbol yapılanmasıyla ilgili Flash Haber mikrofonlarına konuştu. Sarı lacivertlilere gönül verenlerin bir kısmı alınan kararı olumlu karşılarken diğer kısmı ise kararsızlık yaşıyor.
Yeni futbol yapılanmasını da hakkında çok şey bilmiyoruz ama yani daha iyi olacağını düşünüyorum ben böyle açıkçası. Çünkü sportif direktör e, mali anlamdan bir yük, kül, külfet gibi diyebilirim. O yüzden e, böyle daha rahat, daha iyi, ekonomik olarak daha iyi şeyler olacak diye düşünüyorum ama transfer anlamında da bir şeyler bittiğini görmediğimiz için bir şeyler de söyleyemiyoruz açıkçası. Sadece haberler var. Biten bir şey görmedik. O yüzden çok da bir şey söyleyemiyoruz şimdilik.
E, şu anda merakla bekliyoruz. E, artık mutlak mutlak şampiyonluk bekliyoruz. E, bu kadar senedir çok e, üzüldük açıkçası. E, ve flash transferler bekliyoruz.
Mourinho tabii ki de çok büyük bir hoca ve yanına alacak kişiler de değiştirecekmiş, ekibini değiştirecekmiş. Şu an tam olarak net bir şey diyemiyoruz çünkü artık e, uzun uzun bir süreç oldu. Çok sürekli mağlubiyet ve hep ikincilik geldiği için artık bir şeye de net bir şey diyemiyoruz, güvenemiyoruz yani. Ama inşallah hani güzel bir sonuç olur ama bir hatası var. Artık yaşlılardan bir kurtulması lazım. Yani hala Lucas Vazquez, Kyle Walker deniliyor. Hadi Kyle Walker net bir oyuncu, Lucas Vazquez net bir oyuncu ama otuz dört otuz beş yaşlarında artık yirmili yaşlara, yirmi beşli yaşlara gidilirse takım içinde yapılanma daha iyi olur bence.
Plansız, programsız, Galatasaraylıların transferlerine göre ilerleyen bir süreç olduğunu düşünüyorum.
Yani e, yeni transferler gelmesi lazım, yani gerekiyor. Yani Jose Mourinho'nun bence gitmesi gerekiyordu. Yani çok başarılı bir hoca olduğunu düşünmüyorum. Yani Fenerbahçe'ye. Ya tabii ki dünyada çok başarılı bir hoca. O kadar Avrupa kupaları, Şampiyonlar Ligi kupaları falan kazanmış ama yani Fenerbahçe'yi çok doğru yönettiğini düşünmüyorum açıkçası. Yani şu an futbol yapılanması ile ilgili Yani diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Fenerbahçe'de değişik transfer e, süreçleri var şu anda. Büyük isimler var. Bu camiamıza e, şen katacaktır. Yükseleceğimiz bir değer olacaktır. E, hem futbol tarafında hem kulübün forma satışlarına çok büyük etkisi olacağını düşünüyorum.
Ben birazcık burada diğer takımları da ele alarak yorum yapayım. Şimdi aslında güzel bir düzen kurulmuştu diye düşünüyorum. Özellikle Mourinho ile birlikte Acun Ilıcalı'nın gelmesi. Fakat e, şu anki bu bir yıllık serüvenin ben çok iyi bir şekilde işlemediğini düş- düşünüyorum. Ve Galatasaray'ın bu konuda Fenerbahçe'ye göre birazcık yapılanma olarak Dursun Özbek tarafından iyi bir yol kat ettiğini düşünüyorum. Ve bizim birazcık daha zamana ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Yeni gelenlerin hemen çünkü alışması zor olacaktır diye düşünüyorum.
E, şu anda herhangi biz bir yapılanma göremiyoruz. E, yani Galatasaray şu an, e, şampiyonluktan sonra bile Sané'yi getirdi. Ama bizde şu ana kadar herhangi bir yapılanma bir şey yok. E, yine e, basket aylarımıza girdik. Yani bu şekilde de devam edecek herhalde Ali Koç olduğu sürece. Yani Fenerbahçe'yi biraz düşünen insanlar varsa bir an önce artık eski günlerimize dönmenin vakti geliyor, geçiyor da. E, yine yeni nesile bakıyorum ama çocuklar yine Fenerbahçeli. Ama e, anne babaları Fenerbahçeli olduğu içindir. Yoksa sevdiği bir futbolcu, yani sevilecek bir şey de bırakmadılar artık kulüpte. Bu şekilde yani herhangi bir yapılanma bir şey göremiyoruz.
Yeni sezon öncesi Fenerbahçe taraftarı kaliteli bir takım görmek istemenin yanı sıra sahada hücum ağırlıklı futbol bekliyor.
Benim Fenerbahçe ile alakalı ilk beklentim transfer değil, e, yönetimin bir an önce kendine bir çeki düzen vermesi e, ya da taraftarın beklentisi olan e, hemen kongreyi toplamalı ve gerekeni yapmalıdır.
Vallahi Fenerbahçe'den beklentilerimiz her sene olduğu gibi çok yüksek. Çünkü biz Fenerbahçeliyiz. Bizim beklentilerimiz hep bir kat, bir kademe daha yüksek oluyor. Fakat e, şu an kombineler satılıyor ama daha belli olan tek şey hoca ile devam ettiğimiz.
Ya umarım geçen sezonlardaki yapılan hatalar yapılmaz. Bu sezon daha başka bir yapılanma olur. Yani ön tarafa biraz transfer bekliyoruz. Kaleci, defans ve benzeri transfer istemiyoruz. Beklentimiz bu taraftar olarak.
Piyasada şimdi çok isim konuşuluyor. Bizim de biliyorsunuz Temmuz ayında Şampiyonlar Ligi ön eleme oynayacağız. Şu ana kadar hiçbir girişim yok. Ee, çok isim dönüyor ama kimseyi almadılar yine. Galatasaray Osimhen'e yetmiş beş milyon euro, yirmi milyon euro maaş, Leroy Sané'ye on milyon maaş verirken biz niye her zaman en iyi yaptığımız şey olan Galatasaray'ın avlamaya çalıştığı futbolcuları her zaman Fenerbahçe istediği gibi almıştır. Fenerbahçe maddi durum olarak her zaman Galatasaray'dan daha iyi durumdadır. Ama biz bu yönetimin bu gücünü hiç kullandığını göremedik daha.
Vallahi şikayetçiyiz.
Bence Heung-min Son e, olası, e, Kyle Walker olası ama da dönüş gelmedi. E, Real Madrid'den ayrılan Lucas Vazquez gelir herhalde diye düşünüyorum.
Ya atağa kasarım. Yani kalecimiz var zaten. Defansımız var. Orta sahaya da gerek olmayacağını düşünüyorum. Atağa biraz daha şey yapmalıyız abi. Yüklenmeliyiz. Kalecimiz var yani abi. Ben Heung-min Son gibi oyuncular isterim.
Bir an önce Ali Başkanımızın gitmesini istiyoruz. Evet, uğraştı, didindi. Bir sürü topçu, bir sürü transfer, bir sürü hoca. Lakin olmuyorsa zorlamanın da bir anlamı yok bence. Başkanım lütfen. İstifa da Fenerbahçe'ye dayalı bir hizmettir. Lütfen. Şampiyon Fenerbahçe olması gerekiyorken yapılarla uğraşmayalım. İlk baş Fenerbahçe'yi top oynatalım. Avrupa'da kupa getirelim. Sonra Türkiye'de şampiyon oluruz zaten.
Fenerbahçe ne yazık ki bu sezon çok yavaş ilerliyor transferde. Ee, son sezonu ikinci olarak kapatmamıza rağmen Galatasaray bize gerçekten şampiyonluk yarışında attığı çalımları burada da atmaya devam ediyor. Ee, soluksuz bir şekilde transfer yapmamız gerekiyor açıkçası. Ee, bunun için başkanın, gerekli mecraların her şeyi yapması gerekiyor. Taraftar olarak tek isteğimiz bu. İnşallah güzel transferler olacaktır. Umarım güzel bir yaz dönemi bizi bekler takımımız adına. Umutlu olacağımız bir sezon olacak. Taraftar olarak elimizden geleni yapacağız. Gerisi artık yönetimimizde.
Ya ben bu e, suskunluğu hayra yoruyorum yine. Güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. E, kongrenin de Eylül'de yapılacak olması şu anki mevcut yönetimin de e, daha güzel transferler yapması için bence bir e, bizim taraftarlar için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Güzel transferler olacak. Lucas Vazquez'i duydum. Bugün resmi görüşmelere de başlamış. Bu ve bu ayarda ben e, yaklaşık altı yedi tane transfer bekliyorum. Çok umutluyum aslında.
Şöyle söyleyeyim. Geçen seneki kadro tamamen yenilenmeli. Bu sene için tam takip edemedim basketbol şubesinden dolayı. Ya daha kuvvetli oyuncuların gelmesi gerekiyor ama ya bu yetmeyecek. Başka bir şeyler var yani. Onların çözülmesi gerekiyor. Bu yeterli sanırım.
Bir şey diyemiyorum. Suskunluk var. Büyük bir patlama bekliyorum. İnşallah artık yönetim cevabını verir bu suskunluğun. İlla suskunluktan sonra büyük bir ses bekliyoruz yani.
Kadronun yaş ortalamasının düşürülmesi şu anda en doğru seçenek gibi duruyor. Çünkü yani bunu da son transferlerimizden dolayı gördük zaten. Yani mümkünse otuz yaş altında oyunculara yönlendirmek takımı daha doğru diye düşünüyoruz. Yani çok fazla isim geçiyor, o yüzden isim vermek yanlış. Bir de çünkü gizli yürütülüyor bu politikalar. Ee, o yüzden otuz yaş altı biraz daha hani başarıya aç e, futbolcuların gelmesi bence takım adına daha doğru diye düşünüyorum.